Ülkemizde emekli aylıkları iki farklı sistemle belirleniyor. Memur emeklilerinin, kamu görevlileri emeklilerinin emekli aylıkları toplu sözleşmedeki artışa göre belirleniyor. Bu nedenle bu dönemde, yani iki bin yirmi dördün Ocak ayında emek, memur emeklileri yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş zam alacaklar. Yani altı aylık resmi enflasyonun üstüne toplu sözleşmeden kaynaklanan fark alacaklar. Ancak işçi ve memur e, emeklileri açısından e, yasa sadece resmi enflasyonu öngörüyor. E, resmi enflasyon da son altı ayda yüzde otuz yedi nokta altı olarak açıklandı. Bunun üzerine emeklilerde e, bir e, beklenti oluştu. Emekli aylıklarındaki artışın, işçi ve e, bağkur emekli aylıklarındaki artışın memur emekli aylıkları seviyesine çekilmesi yönünde bir beklenti oluştu. İkincisi de en düşük emekli aylığının yine artırılması yönünde bir beklenti vardı kamuoyunda. Ancak hükümetin dün yapmış olduğu açıklamayla her iki konuda da ciddi bir hayal kırıklığı yaşandı. Önce otuz yedi nokta altı olan altı aylık artış beş puan eklenerek kırk iki nokta altı düzeyine çekildi. Ancak yanlış bir biçimde kamuoyunda bu emekli aylıklarının yüzde kırk iki nokta altı oranında artırıldığı şeklinde yorumlandı. Hatta e, bakan da bu yönde e, bir e, duyuru yayınladı. Emekli aylıkları kırk iki nokta altı arttı şeklinde. E, böyle değil, bu e, gerçeği yansıtmıyor. Bunun temel sebebi e, kök aylık garabeti dediğimiz uygulamadır. Bu artış emeklilerin kendi kök aylıklarına yapılacak e, ve kök aylıklarına yapılan bu artış on bin liranın altında kalırsa aylıklar hazine tarafından on bin liraya tamamlanacak. Ancak şu anda zaten emekliler bu tamamlama işlemi nedeniyle yedi bin beş yüz lira alıyorlar. Dolayısıyla yedi bin beş yüz liranın altında emekli aylığı alanlar daha düşük zam alacaklar. Örneğin yedi bin dört yüz lira alanlar yüzde kırk zam alacak. yedi bin üç yüz lira olanlar yüzde otuz sekiz nokta sekiz zam alacak. yedi bin iki yüz lira olanlar yüzde otuz yedi zam alacak. yedi bin on lira ve altında aylık alanlar ise otuz üç, yüzde otuz üç oranında zam alacak. Dolayısıyla yüzde kırk iki nokta altılık zam iddiası gerçek değildir. Ee, en düşük emekli aylığı yüzde otuz üç oranında artırıldığı için emeklilerin eline geçen, fiilen eline geçen miktardaki artış yüzde otuz üç nokta üç olacak. Daha düşük, e, yüksek emekli aylığı alanlarda elbette bu kırk iki nokta altı olacak ama ülkemizde emeklilerin çok büyük bir bölümü e, yedi bin iki yüz lira seviyesinin altında emekli aylığı alıyor. Dolayısıyla gerek emekliler, gerek e, dul ve yetimler bunun çok altında artış alacak. Yani artış yüzde otuz üç ile e, sınırlı kalmıştır. Burada hemen şunu söylemek lazım tabii.
E, emekli aylıkları en son Mart ayında artırılmıştı. Alt sınır yedi bin beş yüz lira yapılmıştı. Mart ayından bu yana enflasyon yüzde kırk altı oranında artmıştır resmi enflasyon. Emeklilere yapılan ortalama zam ise yüzde otuz üç e, civarında kalmıştır. Dolayısıyla emeklileri enflasyona ezdirmedik e, iddiası yalan olmuştur. Emekliler enflasyona, üstelik de resmi enflasyona, fiili enflasyona zaten ezdiriliyorlar ama resmi enflasyona bile ezdirilmiş durumdadır. Tabii Mehmet Şimşek'in uygulamış olduğu, uygulamaya çalıştığı program bizim neoliberalizm olarak adlandırdığımız program. Bu programın özü aslında enflasyonun sebebini alım gücü ve ücretler olarak gören bir yaklaşımdır. O yüzden de alım gücünü ve ücretleri ve talebi bastırmaya çalışıyorlar. Bunu bastırmanın en önemli yolu da kamu tarafından e, sağlanan aylık ve gelirleri düşük tutmaktır. İkincisi de bütçeden ayrılacak payı düşük tutmaktır. Yani bir yandan enflasyonla mücadele adı altında halkın alım gücünü düşürmeye çalışıyorlar, talebi kısmaya çalışıyorlar. İkinci olarak da bütçeden bazı kaynaklar ayrılıyor sosyal güvenliğe bu tamamlama işlemi nedeniyle. Bunu düşük tutmaktır. Ama zaten şunu söylemek lazım. Türkiye'de son on yılda bütçeden sosyal güvenliğe ve sosyal hizmete ayrılan kaynaklar zaten düşmüş durumdadır. Bakın iki bin on iki yılında yüzde beşe yakındır bütçeden e, gayri safi şeye, e, sosyal güvenlik ve sosyal yardımlara yapılan harcamanın gayri safi yurt içi hasılaya oranı. Bu iki bin yirmi bir yılında dört nokta altıya, iki bin yirmi iki yılında üç nokta beşe düşmüştür. E, iki bin yirmi üç verileri henüz açıklanmadı ama burada da bu düşüşün süreceğini öngörmek mümkün. Yani zaten kaynak daha az kaynak ayrılıyor. Mehmet Şimşek ve ekibi bu ayrılan kaynağın da daha da azını ayırmak istiyor. Şimdi Türkiye'de geçmişte sosyal güvenlik ve sosyal hizmete ayrılan paylar yüzde altıya kadar çıkabildiğine göre ve ülke ekonomisi devam ettiğine göre bu pay pekala günümüzde de çıkabilir. Dolayısıyla burada bir kaynak sorunundan söz etmek mümkün değil. Kaynakların kime ayrılacağı sorunu söz konusudur burada. Hükümet, Mehmet Şimşek, ekonomi yönetimi e, bu konuda emeklilere e, fazla kaynak ayırmak istemiyorlar. Bunu kısmak istiyorlar. Halbuki zaten on bin lira baktığınız zaman on yedi bin lira asgari ücret, e, açlık sınırı on dört on beş bin lira. Yani on bin lirayla bir emeklinin e, geçineceğini düşünmek hakikaten insafsızlıktır e, şu ülkede. E, on bin lirayı müjde diye sunuyorlar. Üstelik de bunun üstüne e, iki bin yirmi dördü emekliler yılı ilan ettiklerini söyleyebiliyorlar. E, hakikaten e, anlaşılması zor bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu söylemek mümkün.
Öncelikle şunu söylemek lazım. Emekli aylıklarını hazine ödemiyor. Emekli aylıklarını Sosyal Güvenlik Kurumu ödüyor. Sosyal Güvenlik Kurumu emekli aylıklarını esas olarak prim gelirlerinden ödüyor. Prim gelirleri yanında e, devlet e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na yasa gereği katkıda bulunuyor. Ayrıca e, bu tamamlama işleminde olduğu gibi kök emekli aylıklarıyla e, en düşük emekli aylıkları tamamlanan emekli aylıkları arasındaki şeyi de e, farkı da e, tamamlamaya çalışıyor. Ama şunu söylemek lazım. Bu oran e, yani emekli aylıklarının tümünü hazine ya da hükümet ödüyor gibi bir yanılgı var. Hayır, emekliler kendi aylıklarını kendileri ödüyor. Yani daha önce prim kesiliyor, bu primler geriye ödeniyor onlara. Fakat bu yetmediği zaman bunun e, üzerine emekli aylıklarını desteklemek amacıyla ve sosyal güvenlik harcamalarını desteklemek amacıyla e, hükümet e, bütçeden e, transferlerde bulunuyor şeye, e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Fakat bu bütçe transferlerinin de iki bin sekiz yılından yap-, bu yapılan sosyal güvenlik reformundan bu yana giderek düştüğünü söylemek mümkün. Yani e, sadece emekli aylıklarının, yani diğer sosyal yardımları bir kenara bırakıyorum. Sadece emekli aylıklarını desteklemek için bütçeden iki bin sekiz yılında yüzde üç nokta beş, iki bin dokuz yılında yüzde beş nokta ikilik bir kaynak aktarılıyordu. Gayri safi yurt içi hasıla oranından söz ediyorum. Bu oran e, iki bin yirmi birde yüzde üç buçuğa, iki bin yirmi ikide de yüzde iki nokta altıya düşmüş durumdadır. Dolayısıyla şunu söylemek mümkün. Yani emekli aylıklarını şu an iki katına çıkarsanız, iki katına çıkarsanız, bir an için düşünelim onu, yani yirmi bin lira yaptığınızı düşünecek olursanız ve bu aradaki farkı hazinenin karşılayacağını düşünseniz, bu seviye iki bin dokuz ve iki bin onlardaki seviyeye ancak gelir. Yani iki bin dokuz ve iki bin onda bütçeden yapılan sosyal güvenlik transferlerinin düzeyine ancak e, gelir. Yani dolayısıyla şunu söylemek mümkün. Bu yapılabilir bir şeydir. Bütçeden bu kaynak ayrılabilir bir şeydir. Ancak bu kaynağı başka yerlere ayırdıkları için ya da yeterince kaynak toplamadıkları için e, emeklilerden bu kaynağı kesiyorlar. Yani kaynak yok iddiası ya da kaynak bulunamadığı iddiası e, gerçekçi bir iddia e, değildir. Bir kere şunu kestirmeden söyleyebilirim. iki bin sekiz yılında yapılanın tam tersini yapmak gerekir. Yani aylık bağlama oranlarını eski seviyesine çekmek gerekir. Güncelleme katsayısını e, milli gelirin tümünü hesaplayacak şekilde e, eklemek gerekir. Emekli aylıklarının alt sınırının yükseltilmesi gerekir. Şu anda yüzde otuz beş kırk seviyesinde, bunun asgari ücret seviyesine yükseltilmesi gerekir. Ve emekli aylıkları artır, artırılırken sadece resmi enflasyon değil, büyümeden pay alınması gerekir. Bir de Emekliler arasındaki eşitsizlikleri gidermek amacıyla intibak düzenlemesi dediğimiz düzenleme yapılması gerekir. Yani sistem şu anda iki bin sekizde yapılan beş bin beş yüz on sayılı yasayla yapılan düzenlemeler yüzünden içinden çıkılmaz duruma gelmiştir. Yapılan yamaların hiçbirisi işe yaramamaktadır. Türkiye'nin esaslı ve e, emeklileri gözeten bir e, sosyal güvenlik düzenlemesi yeni baştan e, yapması gerekir. Bu kök aylık, e, tamamlanan aylık saçmalığı ucube bir sistem yaratmıştır ve bütün emeklileri aşağıya doğru e, eşitlemiştir. Yani bütün emekli aylıkları aşağıya doğru çekilmiştir. Nasıl asgari ücret işte olduğu gibi bütün ücretler asgari ücrete çekilmişse emekli aylıkları da dibe doğru bastırılmıştır. Bunun giderilmesi ve dengeli bir artış sağlanması için e, aylık bağlama oranlarından başlamak üzere, güncelleme katsayısından başlamak üzere e, ve emeklilerin emekli aylıklarının alt sınırlarından başlamak üzere iki bin sekiz öncesi e, sosyal güvenlik sistemi e, normlarına ve kurallarına yeniden dönmek gerekir. Aksi halde bu, e, bu sistem yama tutmayacaktır ve birkaç ay, birkaç belki dönem sonra e, emekli aylıklarının neredeyse tamamı dipte eşitlenecektir. Zaten şu anda dipte eşitlenmiş durumda. Yani Türkiye'de ortalama emekli aylığı Ekim iki bin yirmi üç itibariyle yedi bin iki yüz liradır. Yani bakın yedi bin beş yüz liraya tamamlanıyor ama ortalama emekli aylığı yedi bin iki yüz liradır. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bütün emeklilere ve emekli aylıklarını emekli sayısına bölerseniz kişi başına emekli aylığı yedi bin iki yüz liraya düşmüş durumdadır. Ortalamadan söz ediyorum. En düşük aylıktan değil. En düşük aylık şu anda kök aylık dört bin beş yüz liralı beş bin liralar seviyesine düşmüş durumdadır. Bunun değiştirilmesi gerekir. Yani e, sosyal güvenlik sisteminin yeni baştan ve emekliyi koruyacak şekilde ele alınması gerekir.